Arkadaşlar, bundan tam iki buçuk sene önce bir damızlık birliği seçimimiz oldu. Biz buraya aday olduk. Adaylık zamanında gerçekten çok problemler yaşadık. Çok iddialarda bulunuldu. Kendi yapmış olduğumuz, yapmış olduğumuz e, yayınlardan kesip bizim süt almayacağımız söylendi. Bir sürü iftiralar atıldı. Bu hoca bu işi yapamaz dediler. Hoca nereden bilir hayvancılığı dediler. Ben diyorum ki ben doğarken çiftçi, okurken öğrenci, mesleğimi yaparken öğretmen, öğretmenlikten sonra da üstüne basa basa söylüyorum, yine çiftçi ve hayvancılık yaptım. Yaptığımız işi de iki kardeşiz en iyi şekilde yapalım diye uğraştık. Burada benim söylemek istediğim olay şu. Biz buraya aday olurken hiçbir beklentim yoktu. Kimsenin rızkına, gelirine göz dikme gibi bir adetim yoktu. Biz buraya aday olurken İzmir Damızlık Birliği'ni, yıpranmış olan Damızlık Birliği'ni şahlandıran diye aday olduk. Ama gelin görün ki kazanmış olduğumuz seçim resmen elimizden alındı. Ben üstüne basa basa söylüyorum. Seçimi kazandım dedi Koca çıktı. Ahmet Koca, bakanlık danışmanı Arif Barata'yı buraya davet ediyorum dedi. Arif Barata ile Sayın Bakanımıza selam gönderdi. Doğrudur. Ve orada söylediği bir sözü söylüyorum. Arif Barata'ya teşekkür ederken on beş gündür beraber sahada beraber çalıştık dedi. İzmir Damızlık Birliği'nin seçiminde bir bakanlık danışmanının ne işi vardı? Ama orada da yalan söyledi. Arif Barata bakanlık danışmanı değildi. Bakanın danışmanı değildi. Bunu kendisi bizzat gazetede açıkladı. Biz de oradan öğrendik. Ben bakanın İzmir'deki işlerini takip ediyorum. Ya iki veya üç ay sonra bizim seçimden sonra bakanın İzmir'deki işlerini takip ediyorum. Bakanın danışmanı değilim dedi. Birinci yalan buydu. İkincisi, ikincisi hoca süt toplamayacak dediler. iki yüz elli ton olan süt şu anda herhalde bir on ton civarında. Bunun karşılığında araçlar satılıyor. Zamanı gelince onu da açıklayacağım. Araçlar satılıyor. Sadece bu değil, yem fabrikası kuracağız dediler. Deneme yem yapıyoruz dediler. Deneme yemi hangi çiftler denediler? Veya veya İzmir Fuarı'nda açıklama yaptı Ahmet Bey. Dedi ki biz yem ürettik dedi. Yem alan arkadaş varsa dolaşın Ödemiş'e. Ben Damızlık Birliği'nden yüz ton yem aldım. on ton yem aldım. on çuval yem aldım desinler. Ben yalancıyım. Ama Ahmet Koca üretmedi, yem ürettim dedi. Bedavaya çiftlerinde çiftlerinde deneme yem kullanıldı. Bunlar yalan değil. Kimin çiftliğini kullandı? Kaç parayı aldılar, kaç parayı kullandılar? Onları bilmiyoruz. Ondan sonra mahkemeden sonra dava süreci başladı arkadaşlar. Müracaatı bir, Ahmet Balcılar, Mustafa Dartar ve ben yaptım. Mustafa Dartar'ın mahkemesinde usul hatası vardı. Çünkü avukat olmadan kendisi yazmış, göndermiş, e, gelen yazıları takip edememiş. Usul hatasından dolayı mahkeme düştü. Geçenlerde arkadaş çıktı, biz beraat ettik, beraat ettik. Hayır, beraat beraat yok. Ben üstünü basa basa söylüyorum. Benim mahkemem iki buçuk sene oldu. Halen daha D harfini görmedim. Bekliyor. Bekliyor. Ben davam başlamadı benim. Halen daha bekliyor arkadaşlar. Ama arkadaş mahkemeyi kazandım dedi. Benim davam bekliyor ya. Ahmet Balcı'nın mahkemesi devam ediyor. bir Şubat günü mahkemesi var. Evet. Ben dilekçe verdim. Mahkemede sonra olmadı diye. İz, İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği hakkında Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne CİMER'e verdiğiniz yirmi dört on bir iki bin yirmi iki tarih dilekçeyle İl Müdürlüğümüze noter kanalıyla gönderdiğiniz dilekçede belirttiğiniz hususlar kapsamında İlimiz Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği hakkında inceleme ve araştırma başlatılmış olup sonucunda tarafınıza bilgi verilecektir. beş bir iki bin yirmi üç Mustafa Özen İl Müdürü, İl Müdürü gitti, halen de bize herhangi bir bilgi verilmedi. Gelelim öbür taraf arkadaşlar. Seçim seçim. Bu CİMER müracaatımda ve Mehmet Kani'nin Tarım Bakanlığı yaptığı müracaatta bizim söylediğimiz şeylerden bir tanesi. Erman Harran'ın üyeliği sahte dedik. Erman Harran'ın üyeliği sahte dediğimiz halde şöyle açıyorum. yirmi yedi dört iki bin yirmi üç tarihinde İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu toplanıyor. Toplantıda Erman Harran'ın tüm üyelik şartlarını taşıdığında görevine devam etmesinde sakınca yoktur diye karar alıyor. Kararın altında Erman Harran'ın imzası var. Bak, kararın altında Erman Harran'ın imzası var arkadaşlar. Bitmiyor. Bitmiyor. Ardından zaman geçiyor. Duyumlar, aldığımız duyumlara göre veya gazetede çıkan haberlere göre kayyum atanıyor. Kayyumdan sonra tekrar toplanıyor bizim İzmir Damızlık Birliği. İzmir Valiliği İl Tarım ve Müdürlüğü'nün on dokuz dört iki bin üç tarih ve falan sayılı inceleme raporu ile raporun işleme konulması için alınan üç dört iki bin yirmi üç tarihi ve sayılı bakanlık makam olurunda talimatları üzerine Birlik ve Yönetim Kurulu üyeliğiyle Merkez Birliği delegesi olan Erman Harran'ın birlik üyeliğinin düşürülmesine, Yönetim Kurulu üyeliği ile Merkez Birliği üyeliğinin delegesi üyeliğinin düşürülmesine, Yönetim Kurulu'nca el çektirilmesine.
Aynı kişi, aynı kişi Merkez Birliği aday oldu. elli bin oy aldı. Merkez Birliği'nde ikinci olan arkadaş da on üç oyla kaybetti. Yani sadece İzmir'de sahtekarlıkla kalmadık. Merkez Birliği'nde sahtekarlığımızı alet ettik. Evet. İkinci şikayet ettiğimiz konu arkadaşlar, birlik yönetimde olanların şirket yönetiminde yer alamayacağıydı. Bu tüzükte var. Adam, arkadaşlarımız on senedir hiç tüzüğü okumamış da, hiç de ilgilenmemiş de. Devamlı daha öncesinde Ahmet Koca, Turgut Pınar ve Halil Kalpak. Bir öncekinde zannedersem Kiraz Ziraat Odası Başkanımızdı. Hem şeyde, nedir o? Birlik yönetiminde hem de şirket yönetiminde yer almışlar. Bunların da yerlerini düşürmesini dedik biz. Ahmet Koca, üyeler Turgut Pınar ve Halil Kalpak'ın Birlik Ticaret İktisadi İşletmesi'nde yetkili müdür görevlerinden birliğimiz yönetim kurulunca el çektirmelerinde. Kendi kendilerine de el çektirmişler. Bak, bu, bu, bu imzalar, bakın arkadaşlar. İmzaların hepsi burada. Ya gö gösterebilirsiniz, yakından da alabilirsiniz. İmzaların hepsi burada. Başkan Ahmet Koca imza. Başkan Erman Harran. Halil Kalpak, Turgut Pınar. Bundan dördü, el çektirilen kişiler dördü imza atmışlar. Evet arkadaşlar. Biz söylediğimiz şeyin hep arkasındayız. Yalan, dolan, hile, hurdayla hiç uğraşmadık. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada gazetelerden öğrendiğimize göre veya basından öğrendiğimize göre Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin kayyum skandalı diye bir yazı çıktı. Merkez Birliği seçiminde tartışmalı hale geldi diyor. Bununla ilgili bir açıklama yapılmadı. Ben beklerdim ki Ahmet Kocaağa'dan birlik başkanı olarak veya yönetim kurulundan nasıl her şeyi açıkladılarsa veya bize çamur attılarsa o çamur attı diyor, ben kimseyi çamur atmadım. Tam iki buçuk yıldır ilk defa konuşuyorum. Bununla ilgili bir açıklama yapılmadı. Kayyum atandı mı atanmadı mı? Lütfen Ahmet Koca'ya sorun. Açıklasın arkadaşlar. Veya atandıysa nasıl engel oldular? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben gazeteden okuduğum göre atandı diyor. Atanan kayyum geri çekildi diyor. Çünkü e, Erman Harran'dan Turgut Pınar veya Ahmet Koca'nın ikinci kez karar almanın sebebi oymuş. Evet. Bitmedi arkadaşlar. Damızlık Birliği süt işine girdi. iki yüz elli tonuna da çıktık dediler. Doğrudur. Bir sürü araç aldık. Bir sürü efendim tank aldık. Efendim soğutma tank aldık. Köylüyü tank dağıttık seçim zamanı. üç yüz kilonun köylüye bir tonluk tank verdik. on dokuz ay vadeli. Ödedim ödedim mi ödemedim bilmiyoruz. Ben de soruyorum. Bu seçim zamanı dağıttıkları avansları ve Dağıttıkları tavukların bedellerini topladılar mı? Geri aldılar mı? Almadılarsa mahkemeye verdiler mi? Çünkü üyeler şimdi aidatı ödemiyor diye mahkemeye verdik. Türkiye tarihinde veya İzmir Damızlık bir tarihinde ilk defa olmuş olay. Şimdiye kadar hiç daha önceden damızlık bir üyelerinin icraya verildiğini duymuş muydunuz? İcraya vermekle bitmiyor. İcraya gittiği zaman o vatandaş kredi kullanamayacak şimdi. Evet. Bu arada bakanlık müfettişlerinin tespitlerinden bir tanesi gazetede çıkan yazıya göre Erman Harran'a hayvanı olmadığı halde, sütü olmadığı halde, süt vermediği halde süt avansı adı altında ödeme yapıldı. Bunu da sorun arkadaş, kaç para ödemişler? Bir sorun ya. Bakan Yunatlı, e, Yumaklı yolsuzluk ve yolsuzluk seçimlerden dolayı kayyum atamasına karar vermişti. Bu da gazetede. İki. Aynı Bakan Yumaklı belgeli yolsuzluklara rağmen kayyum kararını sessiz sedasız geri çektiği ortaya çıktı. Gazete bu. İsterseniz bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kayyum atanmış, geri çekilmiş. Demek ki hali hatırı güçlü bir arkadaş varmış. Çektirmişler. Evet. Gelelim diğer konuya. Arkadaşlar, yine gazetemizin birisinde yazdığına göre müfettişler mevcut birlik başkanı Ahmet Koca'nın oğlu olan Mehmet Koca'ya, siyasi görüşünü yazmıyorum, onu yazmış da ben onu yazmıyorum. Mehmet Koca'ya birlik imkanları yönetiminde yetkileriyle niyetli, kötü niyetle kullanmayarak imtiyaz sağladığı Koca'nın birlikten bedelsiz olarak on beş baş buzağı verildiği, Mehmet Koca'ya verildiği, bunlarla ilişkin hiçbir yönetim kararı, fatura ve ödeme belgesinin bulunmadığı. Bunun sonucunun ne olduğu? Bu on beş düveye her köylüyü birer tane verdiler mi? Kiraz'ın dağ köyünde beş ineği olan garibi de verdiler mi acaba? Sadece kendilerine mi faydalandılar? Evet. Bakanlık müfettişleri bu konu hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunu bulundu mu ki? Bir de bunu sorun. Çünkü gazetede yazdığına göre bu yazıyor. Bakanlık müfettişleri bunu şey yaptığına göre bir suç duyurusunu bulunması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Mahkemelerin başladığını, mahkemelerin başladığını İzmir İli Damızlık Birliği internet sitesinde bildirmek zorunda. Mustafa Tartar'ın mahkemesi başlıyor. Yazı yazılıyor. Davacı tarafça genel kurul kararlarının iptaline yönelik dava açıldığı hususunun hükümleri uyarınca ilan ve internet sitesine koyması hususunda davalı göre müzekkere yazılmasına, yani mahkeme tarafından İzmir Damızlık Birliği'ne müzekkere yazıldığı halde internet sitesinde yayınlanmadı.
Bu ne? Ana sözleşmenin, birliğin ana sözleşmenin otuz beşinci maddesinin ikinci fıkrasında aynen şöyle der. Madde, genel kurul kararı aleyhine dava açanların mahkeme bilgileri internet sitesinde yayınlanır der. Bu da yayınlanmadı. Evet, gelelim arkadaşlar üstünü basa basa durduğumuz. Biz süt toplamayacağız demedik. Kesti, yapıştırdı. Biz süt toplamayacağız diye çıktık. İsmimiz o şekilde çıktı. iki yüz elli ton olan süt, iki yüz elli ton olan süt, iki yüz elli ton olan süt şu anda on tonlara düştü. E, süt tankları ne oldu? Araçlar ne oldu? Bunlardan bir tanesi bu araç. Şundan kısa süre önce satılan araçlardan bir tanesi. Bu aracın altında bir açıklama var. Bunu da e, isim vermiyorum arkadaşlar. Galerinin ismini vermeyelim, ayıp olur. Aracımız aktif çalışan bir araçtır. Herhangi bir sorunu yoktur. Sadece araca yüz yirmi fatura kesilir diyor. Bunu bir maliyecilere sorun arkadaşlar veya Koca'ya sorun. Yani kimi sorarsanız sorun buna. yüzde yirmi faturayla niçin bu araç satılıyor? Ara, yani çok mu hesaplandı ondan mı yüzde yirmi faturayla satıyor? Yoksa burayı iki buçuk, dokuz yüz yetmişler yazıp veya bak burada iki bin beş yüzler kamyon. Aha burada arkadaşlar. Altında aynı yazı yine var. Aynı yazı yine var arkadaşlar. Ne yazmış altına bakıyoruz? Aracımız hatasız, boyasızdır. Nadir bulunacak türdendir. Orijinal iki yüz yirmi altı bin kilometrede olup aracımızda yüzde yirmi fatura kesecektir. Aracın tüm bakımları yeni, yeni yapılmıştır diye yazmıştı altına. yüzde yirmi fatura kesmenin ne olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Bir muhasebecinin birisine, maliyecinin birisine sorun öğrenelim. Bir şey daha söylüyorum arkadaşlar. Unuttuğumu sağ olsun Ahmet arkadaşım hatırlattı. Görevden alınan Erman Harran, yani İzmir İli Damızlık Birliği il yönetiminden alınan, e, efendim Ankara delegeliğinden alınan Erman Harran neden yeniden şirket yönetimi seçildi? Görevden buradan alıyorsun, bu sahtekarlık yaptı diye veya yanlış yaptık, biz hata yaptık diye alıyoruz. Aynı kişiyi götürüyoruz, bir daha ödüllendiriyoruz şirket yönetimi başına. Bunun için yaptı, bir de bunu öğrenin arkadaşlar, sorun. Özellikle bas, üstüne basa basa sorun. Bir diğeri arkadaşlar, bir diğeri yine sağ olsun Ahmet arkadaşım hatırlattı. Ödemiş'in üye sayısı üç bin beş yüz civarındaydı seçim zamanında. Şu anda iki bin beş yüz mü kaldı, iki bin mi kaldı, ne kaldı bilmiyorum. Azaldı, çok ayrılan oldu. Çünkü arayan arıyor, a, a, telefonla arayan hocam ben ayrılıyorum. Kardeşim sen bilirsin diyorum. Şimdi ayrılma diyemem kimseye. Siz bilirsiniz, siz bilirsiniz. Bayağı çok ayrılan oldu.
Kendi kayınbiraderim ayrıldı. Kendi kardeşim ayrılacağım dedi, ayrılma dedim. Anladın mı? Ee, ayrılan gerçekten çok oldu. Millet huzursuz, rahatsız. Ee, üç bin beş yüz üyemiz olan Ödemiş'te veya yetmiş beş üyesi, seksen üyesi olan Buca'da. altmış beşmiş. Ben seksen beşte verem gari. Ödemiş'te üç bin beş yüz. Kiraz'da iki bin yedi yüz herhalde. Beydava'dır bir bin yedi yüz. Yanımızda Tire Bayındır. Ben yanlış söylemiyorum. Ödemiş'te kurulsun demek. Seçim, seçim Ödemiş'te olsun e, dedikten çok sevinmiştim. Gerçekten sevinmiştim. Damızlık Birliği'nin merkezinin yetmiş beş seksen üyeli olan Buca'nın için taşındı. Bir Torbalı'ya taşınabilirdi. Neden Torbalı'ya taşınabilirdi? İzban'dan, Bergama'dan gelen, Menemen'den gelen, Ala'dan gelen gelebilirdi. Buradakinde da yak-, ulaşması daha kolaydı. Veya bir Bayındır'a taşınabilirdi. Bir Ödemiş'e taşınabilirdi. Ama Buca'nın için taşındı. Veya Buca'daki bu market açıldı. seksen üyesi olan yerin market açıncaya kadar git Beyda açsın, gitsin Kiraz açsın, gitsin Dikili açsın. Yani Buca'ya market açılmanın sebebi neydi? Bunları da öğrenirsek sevinirim. Sözlerimi bitirirken, sözlerimi bitirirken seçim zamanı bizi güvenip oy veren. Bak hiç açıklama yapmadım. Hiç açıklama yapmadım. bin altı yüz arkadaşıma. Benim için, benim için üreticisine ikna eden veteriner kardeşlerime. Bak veteriner kardeşlerime. Benimle beraber her gün dolaşan Dilek Hanım'a, beni inanan yönetimde yer alan Kiraz'dan Ahmet Balcı, Hüseyin Konya, Menemen'den Selahattin Dinç ve tüm arkadaşlarıma. Bak hepsine. Hiçbir bağımsız çok teşekkür ediyorum. Ben Ödemiş'te, Ödemiş'te sekiz yüz küsur oy aldım. Ahmet Koca dört yüz oy aldı. Ama çıkıp da, çıkıp da hiçbir seferinde bu, bunu demedim. Ben o gün K K üç gün sonra bağışladım. Ödemiş'ti gömdüm dedim. Damızlık Birliği'ne, Ziraat Odası'na ve çalışanlara rağmen sandığı gömdük dedim. Demedim. Anlatabildim mi? Biz Ödemiş'te çok büyük bir başarı sağladık. Çünkü ben üç ayda çıktım şeye, yola. Ben Bergama'ya hayatımda ikinci kez gittim. Hepinizi çok çok teşekkür ediyorum. Sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum arkadaşlar.